Ulusal tarife dediğimiz şey aslında maliyetlerin tamamını içeren, yani bizim kapımıza kadar getirildiği bütün maliyetlerin orada yazıldığı bir tarife. Doğru mu? Dolayısıyla regülasyon tarafından yılda 4 kere önümüze konulan bir fiyat sistemi. Elektriğinizin bu fiyat üzerinden alınması için sizin tüketiminizin ne kadar olduğu belirleyici unsur. Eğer o bir limitler var, limitlerin üzerinde bir tüketiminiz varsa bu sefer sistem size diyor ki sen bu tarifeden değil, git o bahsettiğimiz Enerji Piyasaları İşletme AŞ'nin borsasından elektrik tedarik et. Hal böyleyken önümüze iki tane fiyat yolu çıkıyor. Yani elektrik piyasasında iki tane fiyat yolu var aslında. İki fiyat yolundan hangisinin bizi etkilediği de bizim tüketim miktarımızla ilgili. Şimdi eğer bizim tüketim miktarımıza ilgiliyse tüketicinin asıl bizim dikkatini çekmeye çalıştığımız yere doğru gelmiyor muyuz? Yani bu tüketimlerin dizginlenmesi, tasarruf ve verimlilik kavramlarının daha çok benimsenmesi noktasına doğru gidiyor aslında.